Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla beraberiz. Yapımcısı bana ulaştı. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Oyunla ilgili hani hem bilgi vermiş hem de bir kod göndermiş. Oyunu erken erişim olarak 25 Kasım'da çıkmış arkadaşlar. Ben birazcık gecikmeli olarak çekiyorum maalesef. Araya başka oyunlar girdi çünkü. Ama bir denemek istedim açıkçası bu oyunu. Sizler de aşağıdaki linkten oyunun Steam sayfasına gidip isterseniz satın alıp oynayabilirsiniz. Bu arada kanalıma da ilk defa geliyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olabilirsiniz. Gelelim ayarlar kısmına. Ayarlar kısmı bayağı basit tutulmuş. Gördüğünüz gibi ses kısmı var. İşte burada kontroller var. Grafik kısmı var. Bir de burada dil kısmı var. Ben bilerek sizle beraber yapalım istedim. Dili Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Oyunun Türkçesi de var. Buradaki şeyler değişmiyor ama yukarıdaki başlıklar vesaire onlar Türkçeleşiyor. Oyunun kendisi de tabii Türkçeleşiyor. Şimdi devam et kısmı var ama daha ben hiç başlamadığım için yeni oyun diyerek başlayacağım. Yeni oyuna başlarsanız daha önceki save'inizi kaybedersiniz diyor. Bir tane save, yani bir tane kayıt seçeneğimiz var. Buradan da bunu anlamış oluyoruz. Şimdi karakter adı, hemen şöyle ismimizi verelim. Bir tane de karakter seçmemizi istiyor. Şu eşofmanlı abiymiş ya. Biraz böyle bir Almancı tipi var ama. <laughs> Hadi bunu kabul edelim. Casino World yapacağım tabii ki de. İsmimiz de bu olsun. Kasinomuzun adı. Kumar iyi bir şey değil bu arada arkadaşlar. Onu da hemen böyle bir şey olarak belirtmiş olayım oyunun başında. Burada biz tabii bir kumarhanenin işletilmesiyle alakalı şeyleri yapacağız. Kendimiz kumar oynamayacağız diye biliyorum. Buranın patronuyuz aslında. Oyunumuz böyle başlıyor. Mirror. Tutmak, toplamak. Ha, bunların yerlerini de değiştirebiliyoruz. Belki de şey de yapıyor olabiliriz. Ne deniyor ona? Bunları geliştirebiliyor olabiliriz. Bu neymiş? Toplamak, tutmak. Arabanızla kumarhane tedarikçisine gidin. 3 slot makinesi, 1 kasiyer masası almamız gerekiyormuş. C'ye bastım. Dayanıklılık, tükenmişlik, açlık, susuzluk, kar. Kar mı? İyi, tamam. Bir yeteneğimiz varmış. Kara verdim ben de. <laughs> Sepet. Allah Allah. Ha, furniture. Bu şey kirli sepeti ya. Peki. Telefon kulübesi. Ha, burada kaydediyormuşuz galiba. Tamam. O zaman şöyle bir kapıyı açalım. Buradan mı çıkıyoruz? Bir arabamız var. Kutuyu yerleştirin diyor. İyi de bu kutuyu al demedi ki bana ya. Hem çamaşır sepetini orada ne yapacağım? Aa, ben koşunca bu arada yukarıdaki karakter de koşuyor gözüküyor. İlginç. Şöyle girelim. Girmek dedim. Aracımız çalıştı. Şimdi bir tedarikçiye gideceğiz önce. 3 tane slot makinesi, bir kasiyer masası alacağız. Şöyle kırmızıyı falan dinlemeden gidelim. Aracın sesi biraz fazla uğultulu geliyor. Oo, çarptık. Oo, Porsche mu bu? <laughs> Pembe pembe olan Porsche'tu sanki. Şöyle buraya çekelim. Sonra geri geri yanaşırız. Nasıl iniyoruz araçtan? T ile çıktık. Kapıyı açtık. Ha, burada makineler var. Burada rulet masası var.
Bu da rulet masası. Bu ne? Bu başka bir şey mi ya? Craps diyor. Rulet diyor. Blackjack diyor. Aa, ben bu oyunu bilmiyorum. Sanki çok kumarbazmışım <laughs> gibi oldu böyle ama. <laughs> Hepsini bilirim de bunu bilmiyorum gibi oldu. <laughs> Ne alacaktık ya? Dur. Kasiyer masası. 3 tane de slot makinesi aldık. Tamam. Dur, nasıl çıkıyoruz buradan? Şimdi gerekenler. Bunları yerleştirmemiz gerekiyormuş. Toplamak dedim. Bu kutuları arabaya koyacağız önce. Şöyle döndürebiliyor muyum? Şöyle döndürüyoruz. Tamam. Şuraya. Abi zaten istediğin yere yerleştireceksen bana niye döndürttürdün ya? Neyse. Bir daha döndürmem o zaman ben de. Kutuyu aldık. Sonra buraya G dedik. Yerleştirdik. Bir tane daha kutu yerleştireceğiz. Aslında bir şey olsa güzel olur. Bizim envanter gibi bir şeyimiz olsa yerleştirsek 3-4 tane şeyi taşıyabilsek güzel olur. Böyle tek tek uğraşmak çok sıkıcı oluyor. Genelde simülasyon oyunlarında bunu yapıyorlar ama bence toptan bir şey yapmamız güzel olur aslında. Envanterle hepsini tutabilmemiz. Şimdi açlığımız, susuzluğumuz var. Bir de uyku var sol tarafta gördüğüm kadarıyla. Şimdi bunları bizim kumarhaneye götürüyoruz. Kasino diyeyim. Kumarhane böyle biraz daha şey geliyor kulağa. Kasinomuza geldik. Şöyle geri geri yanaşalım. Bu ne çöp oğlum, pisliğe bak. İnsan bir temizler şurayı. Bunu aldım. Ha, elimde bu varken açabiliyormuşum. Ama bu şey makine. Bir dakika dur. Makineyi şimdilik şöyle bir koyayım. Bunlar ne? Ha, temizleniyor böyle. Ha, bir şey taşımamıza gerek yok. Üstüne basılı tutuyorsunuz, hemen kayboluyor. Biraz hızlandırmışlar olayı tabii. Normalde diğer simülasyon oyunlarında şey yapar. Bunların hepsini size tek tek aldırtır, taşırtır, işte çöpe götürürsünüz falan filan. Burada en azından hızlıca bunları hallettik. Burası ofis diyor. Ha, burada da pislikler var. Araba lastiğinin burada ne işi var tabii sormayacağım. <laughs> İki tane kaldı. Onları da temizledik. Kasinonuzu açın diyor. Bu koltuğun pisliği başkan. Oo, kasamız var. Dur bu ofisi kapatalım, parayı çalmasınlar sonra. Şu diğerlerini de bir yerleştireyim de ondan sonra açalım ya. Nesneyi Abi fırlattı lan. Bu neymiş? Ha, yerleştir. Ha, kasiyer. Şöyle şöyle girişte dursun. Daha rahat olur gibi geldi bana. Buraya girebiliyor muyuz? Ha, geçebiliyorum. Tamam. Bir popoluk yer bıraktım kendime orada. Şöyle şunu koyalım. Bunu nasıl alıyoruz? Hayır, kurulum değil. Toplamak diyeceğim o zaman. Tekrar E'ye bastım. Şöyle yan yana koyalım. Fazla uzağa yerleştirmek istemiyorum bunları. Çünkü oraya şey koyarız. İşte blackjack'tir, rulettir falan, onları buraya koyarız. Buradakiler böyle yan yana dursun. Bu ne? Ha, ışığımızı da açıp kapatabiliyoruz. Dükkanımızı açtık. Kazançları toplamak için kasino kasasını kullanacağız. Her zaman önerilen tutarda tutun. Büyük kazananlar varsa kazanan ödemeleri hızlı tükenir. Ha, kasa avantajını belirlemek ve personel kiralamak için kumarı işleri, gelişmeleri, harcamaları falan bilgisayardan yapacaksınız diyor. Açlık için de tamam. Evet, telefonlardan da oyunu kaydediyormuşuz. Burada herhangi bir telefon görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Pozisyon alanı. Aldıklarımız buraya mı gelecek yani? Şurada bir ATM var. Para çekip yatırabiliyoruz herhalde. Ha, telefon karşıda var. Güzel. Oradan save edebiliyormuşuz. Bu telefon olayı sanki Matrix'te mi vardı ya? Telefon edip böyle oraya geçiyorlardı falan filan, bir Olayı vardı. Şimdi kurulum, ev avantajı %20 şu anda. Hiçbir personel atanmadı ne demek acaba ya? Bu şey mi olacak acaba? Ben şimdi ne bekliyorum? Açıldık mı? Kimse gelmiyor ama. New message. Bir mesaj geldi. Kilidi açtık. Geliştiricinin mesajı. Ha bu arada evet. Ateş geliştiricinin adı. Kendisine yine buradan selam ve teşekkürlerimi ileteyim. Böyle de bir mesaj gönderiyor başlangıçta. Buradan nasıl çıkıyoruz ama? Lütfen. ESC de değil. Bütün her şeye basıyorum şu anda. <laughs> Telefondan çıkamıyorum. Ha P. Doğru. P ile başlatmıştık çünkü. 888 kasa fişi istiyor. Eklemek 200, 880 oldu mu? Ha 80. Onayla dedim. Hangi kumarhanede oyun yoktur ki? Ha tabii insanlar geldiği için onları şu anda kabul edemiyoruz galiba. 580. 580. Bak şimdi bu da aynı şeyi diyecek büyük ihtimal. Evet. Ama bunlar oynuyor yani. Şimdi ne yapayım? Oynayan adamı kaldırıp da seni alamam ki. Buradan su içebiliyor muyum? Ha güzel. Güzel. Su ihtiyacımızı burada karşılıyoruz. Bir de şey göstermişti. Sosis satan bir adam gibi bir şey göstermişti. O nerede bilmiyorum ama yakınlarda olsaydı iyi olurdu. Yani şuralarda hemen atıştırırdık. İş yerimize yakın. Evet. Bu insanlar oynuyorlar şu anda. Bakalım. Tutturmuş gibi gözüküyor abla. Ne oldu? Para çekmek istiyorum. Abi kazandın mı hemen ya? Vay arkadaş. O zaman buraya geliyoruz. 683. 683. Gitti. 866 kasa fişi. Şimdi ben kasa fişi verirken para kazanıyorum. Öbür türlü kaybediyorum anladığım kadarıyla. Bakayım şimdi param ne kadar? Hiçbir şey değişmedi. 421. 21. Tamam 462 de bu ablaya veriyoruz. Ne oldu? 462. Ulan para verecekmişiz. Dur. <laughs> 2. Şimdi kasa fişi istiyor. 605 6. Bu ne istiyor? 611 kasa fişi. Yani çok zor bir iş değil. Bir onunla bir onunla uğraşıyoruz. Ama tabii burası yetersiz oldu sanki ya. Şimdi bilgisayara şuraya gelelim bakalım. Paramız kazanan ödemeleri için dondurulmuş kumarhane parası diyor. Kasa bakiyesi. Şu anki karımız buymuş. Ama burayı arttırmamız lazım galiba. Tüm karı al dersek düştü karımız şimdi mesela. Peki şu çöpleri bir temizleyelim. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Parayı çekmek istiyorsun. 687. Ya bu insanlar hep kazanıyor mu böyle? O zaman batarız ki. Bizim daha böyle şey yapmamız lazım. Katakulli yapmamız lazım. Daha çok kazanmamız gerekiyor yani. Bu <laughs> Gandalf amca o bak o bile kazanmış ya. Vay arkadaş. 90 dur 500 oldu ya. 500 değil. Nasıl çekeceğiz? 500. Dur şöyle yapacağım. 499. 486. Abi herkes para kazanıyor yahu. Biz bir yanlışlık yapıyoruz. Batacağız. 975. Ay dur çok oldu. 960 75. 610. Yine çok oldu. 610. Teşekkürler. Sanki bir tane daha bu şeylerden almamız gerekiyormuş gibi geldi bana ya. Ama onun için bayağı bir para biriktirmemiz lazım. Yani 800'lerle falan olacak bir şey değil bu. Tüm kârı aldım. Şuraya gelelim bakalım bilgisayarda neler görebiliyoruz. Gizemli kutular diyor. Ha, yok bunu istemem.
100 dolar istiyor ona. Çevrim içi. Ha, çevrim içi de varmış. Yönetmek. Genleşme dediği büyüme herhalde. Giderler. Kadro. Şu anda kimse yok tabii. Güvenli banka. Para yatırmak çekmek için ATM'ye gidin diyor. Mobilya online bunun için de seviye istiyor. Şu an buradan bir şey yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Çok güzel. Çıktık o zaman. Dur. Ofisin kapısını kapatalım. Herkes sıra bekliyor. Hemen geldim efendim. 494, 80, 90, 1, 2, 3, 4. Size de 622. 22. Parayı çekmek istiyorsunuz. 763. Abi ben şeyi oranı arttırmam lazım galiba. Kendi kazandığım oranı yükseltmem gerekiyor. Wayne gelmiş. O da gitti. Ha yok, kasa fişi alacak. Bir dakika dur. Şöyle 674. Ha, biri içeriye girdiği anda o slot makinesini kapmış gibi oluyor. O yüzden başka birini alamıyoruz. Evet mesela buraya oturmamış bile olsa, benden kasa fişi bile alıyor olsa onun yeri hazır oluyor. Şurada zaten 3'e 0 diye gösteriyor bakın. Normalde yerimiz yok. Dolduk efendim. Kontenjanımız dolmuştur. Bunlardan biri kalkarsa ancak alabiliyorum. 4348 ne kadardır acaba şu şey ya? Bak alırken dikkat etmedim. Belki gidip bir tane daha alabiliriz. Kasa fişi. Abi kaçtı mı? Yoksa hani yer bulamadım falan muhabbetimi yaptı. O Gandalf gibi amca level 2 oldum. 551. 510. Buyurun efendim. 529 da sana bundan vereyim. Şu 9'lular çok sıkıntı ya. Mesela 10 koyup 1'e gelip bir tane geri alabilsek en azından hızlıca halletmiş oluruz. Hoş. Oyunda çoğu şeyi hızlı yaptırtmışlar aslında ya. Çöp toplama olayları falan. Her şey bayağı pratik. Abi beni dövecekmiş gibi geldi. 4348 dolar yetmez. Ha bak bu kalktı mesela. Şimdi onun yerine başkası gelecek. Bak Eray geldi mesela. Niye adamların isimlerini görüyoruz ki acaba? Ben nereden tanıyorum yani bunu? Sürekli geliyor mu müşteri? Evet. Abla da kalktığına göre bu da gidip oturabilir. Güzel. 25. O 769 iyi aldı. Bizim herhangi bir kapanma olayımız yok mu? Peki. Saat falan. Ha, saat şu an daha 4. Oğlum gündüz gündüz mü oynuyor bu insanlar? Neden bu kadar erken kumar oynuyorlar yahu? Genelde böyle gece oynanır ya. Tabii normalde bir saati yok. Ama hava aydınlık. Yine Gandalf abi geldi. Bu insanların normalde gitmemesi lazım. Mesela kaç tane kişi oturamayıp gitti. Dayanıklılık, tükenmişlik, açlık, susuzluk. Ben kâra vermek istiyorum yine. 534, 30, 1, 2, 3, 4. 865. Oo ablam hoş geldin. Sen de mi kazandın ya? Allah Allah. 771. Karakterler şöyle saçma bir hareket yapıyorlar giderken. Niye yapıyorlar onu anlamadım. Bak şimdi vereceğim. Böyle bir şey yapıyor. Parayı mı alıyor? Şeyi mi alıyor güya? Kötü gözüküyor o hareket. <laughs> Ha, ellerini uzatsalar, üstümüze eğilmeseler daha mantıklı olur. Evet, o da aldı. Çöpleri toplayalım. Normalde mesela ilerleyince büyük ihtimalle bununla ilgili çalışanımız olacak. Temizlik çalışanı. Bir de şu makinelerin başında herhalde birileri duracak. Bunlar hile hurda yapmasınlar diye galiba. Kazanan ödemeleri tavsiye edilen şuymuş. Biz daha mı fazla tutmuşuz? Biraz düşürsem benim burası mı artacak burayı düşürünce? 100 dolar 100 dolar geldi. Şu an mesela 218 ile 1083 arasında tut diyor. Bizimki 2285. Şöyle yapalım. 1085'e düşüreyim. Şimdi karımız arttı mı? Yok. Artmadı. Evet. Şöyle hemen tekrar geldim. 680 97.
Yazarak da verebiliyor muyum acaba ya? 20, 40, 50, 1, 2, 3. 652. Yok. Yazamıyoruz. Direkt paraları tek tek vermemiz gerekiyor. Ay, fazla verdim. 594. Tamam, bu da. Hemen çöpümüzü aldık. Çok yavaş ilerliyor bu arada. Yani bu bir bakıma iyi bir şey. Ama bir bakıma da kötü. Çünkü para kazanamıyorum şu anda ben. Tab'da ne varmış? Aa, envanterimiz varmış. Ama envantere o şeyleri niye koyamadım ben? Büyük oldukları için belki de küçük şeyleri envantere koyabileceğiz o zaman. Şimdi karımızı şöyle bir cebimize atalım. 6494. Yani birinci günü daha bitiremedik. Aa, birileri gelmiş. Parayı çekmek istiyor abi. Hemen şöyle 5, 9. O 1060 mı? Oo, dayıoğlu. İyi fiş sattık ona. Bu da güzel. 456. Fiş alın fiş. Para almayın. Paraları aldınız götürdünüz hepsini. Heh, o 1023. Süper ya. Şimdi bu 1023 fiş alıyor. Onların hepsini kullanıyor. Ben 1023 fişi verirken ne kadar kar ediyorum ki o adam oradan para kazansa bile bana kar kalıyor. Ben o olayı çözemedim daha. Hani biz bu makinelerde onu ayarladık güya ama neyi ayarladığımızı anlamadım. Bir tekrar bakayım. Şu an 389 dolar birikmiş gözüküyor. Dondurulmuş kumarhane parası dediği nedir? Toplam bakiyemiz dondurulmuş. Yani bu insanlar kazanırsa ödenecek pay mı acaba o? Yıldızımız 3.1. Bize yorum falan da yapıyorlar herhalde. Demek ki yıldızımız varmış. Bak bu adam mesela kaç paralık şey almıştı? 1060. Bak bu da 1020 alıyor. Şimdi bunu aklımızda tutalım. 1020 kasa fişi aldı bu adam. Kaç para kazanırsa biz zarardayız veya kardayız. 770. Bak bu da 1000'lik bir şey almıştı. 775. Fazla verdik yine. 1067. Çok oldu. Bizim şeye ihtiyacımız var ya. İnsanlar gidiyor. Daha çok müşteri kazanabiliriz. Bu ne? <laughs> Manav gibi, bakkal gibi bir dayı geldi. 1040. 800'e düştü bu. Kar düştü birazcık ama. 753 dolar. 750, 750 ne ya? 7534 dolarımız var şu an. İlk gün bitmek üzere. İlk gün bittikten sonra olmazsa şey yaparız. Bir gidip bakarız. Herhalde simülasyon oyunu olduğu için yatıp uyumamızı falan isteyecektir diye düşünüyorum. O arada şeye uğrarız. Satış yapan yere. Heh, bu abla parayı isteyecek. Öbürü de hemen onun yerine geçecek. 642. 645. Bu Eray değil. Aa, dayı nerede? Lan aklımızda tutalım dedik. Gitti. Kazanamadı mı acaba? 751. Keşke 50'lik şey de olsaymış. Marka da olsaymış. Daha rahat olurdu o zaman. Ay, seslere çok sinir yalnız. <laughs> Yaklaşınca çok kötü oluyor. Ben şuradan suyumu içeyim yine. Yemek yiyemedik ama 594. Bir abla daha geldi. Ablacığım 881 fiş istiyorsun. Hadi 800'ü anladım. 80'i de anladım da bir ne ya? Uyuzluk olsun diye. 97. Bilmiyorum, farkında mısınız? Şey, ayak sesleri bir yerden sonra sinir ediyor insanı. Çok fazla ses var çünkü. Çakıtı çukatı çakıtı çukatı. Herkes yürüyor. 110, 1, 2, 3, 4.
O işte bu ya. 700 al. Niye tam sayı istemezsiniz ki yani? Biri 599 der, diğeri 624 der. Benim kaç param oldu ya şimdi? 1000 dolar daha alacağım. Aa şey düştü. Bunu biraz yükselteceğiz. Bir 100 dolar daha yükseltelim. 400. Hadi 500 olsun. Kazanan arttı o zaman. Benim kar payım da düşecek. 710. Hadi buna da razıyım. 615 6. Gece oldu mu? Bakalım. Ha, hava kararmaya başladı. 19.40. Yani akşamüstü şu anda. Aa, dayı ne yaptın ya? Cebinden gazete düştü. 449. Akşam daha fazla aslında iş yapmamız gerekiyor gibi geldi bana ama bir tanesini geri alacağız. Oo, 1070. Seviyorum böyle çok çok alanları. Bak hem güler yüzlü ablamız. Para da bırakacak şimdi. 1470 oldu. Bakayım şu şey değişti mi? 497. Ben yine şu paramı alayım ya. Bu ne tip ya? <laughs> Bak 499 diyor. Abi 500 dolar vereyim, uğraştırma beni yani. Bu arada veremiyorsunuz da. Anca o zaman yani tam o rakamı girdiğinizde onayla çıkıyor. Diğer türlü onayla çıkmıyor. 700. Yani fazla fazla vereyim, uğraştırmasın beni diyemiyorsunuz yani. Şu ışığımız açıkmış zaten ya. Bence bir tanecik ışık yetmez. Bu ne? Tuvalet ışığı gibi bir şey koymuşlar yukarı. 465. Üçüncü seviye oldum. Vallahi bir gün bitmeden 3. seviye oldum. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum tabii ama göreceğiz. 856. Güzel. Bunu da yaptık. Ha, hala bence bu oyun makinemiz yetersiz. Bizim bugün bitmeyecek mi ya? Saat daha 8.30. Bazı oyunlarda bu saniye yani işte dakika, saniye, oyundaki saat çok yavaş geçiyor. Bazı oyunlarda hızlı geçiyor. Bunda sanki bir tık daha hızlı olsa daha güzel olacakmış gibi. Çünkü hani bir günde mesela 3 seviye atladım ben şimdi. Bu fazla oluyor gibi geldi bana. 3,5 puan olmuşuz. Yani her şeyi 1-2 günde yaparsak bu sefer geriye ne kalacak? Hadi dayıcım, hadi dayıcım. Çok yavaşsın ya. 8, 600, 616, 615, 6, 746. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Bizi uyutmayacak galiba ya. Bu oyunda sanki yatağın üzerinde böyle bir uyku işareti gibi bir şey vardı diye. Ah. <laughs> Keşke başka bir şey isteseymişim. Aşağıdan hemen çıktı. 21 ile 3 arasında uyumamız gerekiyormuş. Peki biz bir şey daha kazanmışız. Açlığımız mı daha az azalsa ya? Uykusuzluk tükenmez. Dayanıklılık. Bence açlığımız daha az azalsın. Çünkü suyu hani burada içebiliyoruz da yemek işini halledemiyoruz. O yüzden en güzeli daha az acıkmak. Rejimdeyiz. Böyle olunca hem daha çok para kazanırız. <laughs> Hiçbir şey yapmayız. Bir yere gitmeyiz. Bütün gün para kazanırız. Yemek bile yememe gerek yok. Köle gibi çalıştıracağım kendimi. Ya bu tarz oyunlarda hemen ardı ardına video çekmek hoş olmuyor. Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar yapıyormuşsunuz gibi oluyor. Ben olmazsa bir sonraki videodan önce biraz ilerletirim. Canlı yayında yine güzel oluyor da böyle videolarda aynı şeyin devamının gelmesi çok hoş olmuyor. En azından birkaç seviye ilerlerim. Yeni bir şeyler alabilirim. Hani belki para biriktiririm. Böyle bir şeyler yaptıktan sonra kazanan ödemesi yok. Aha koş koş koş. Prestijimiz düştü. Kazanan ödemesini arttır hemen. Kaç olması gerekiyormuş? Şöyle yine 500 yapalım bunu. Karımızı da cebimize koyalım. Şimdi hala insan geliyor. Ben nasıl kapatacağım burayı? Yani bir şey olması lazım.
Bak şimdi bu adam geldi mesela. Oynayacak. Oynamasını da istiyorum para kazanmak için. 711. Bence bir yerden sonra şu dışarıdaki şeyi kapatmamız lazım o zaman. Kapalı yapacağız ki gelmesinler. 699 ne ya? 74. Bence biz şunları gönderelim ve ha bak kapandı dedim. Şimdi dışarıdan giren olmayacak galiba. Bunların bitirmesini bekleyeceğiz diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Kapatmamız lazım çünkü artık. Bakayım. Evet, kimse gelmiyor. Yemek yemeği çözmemiz lazım. Buyur abicim. 680, 93. Yani biz bu insanların paralarını ödüyoruz. Burada mesela kazanan ödemeleri diye ayrıca bir şey var. Ayrılmış para. Ama ben niye hem o varken hem bu insanlara para ödüyorum? Şu olayı tam çözemedim. Hani anlayan biri varsa bana yazarsa sevinirim. Bu insanlar kazanıyor yani sürekli. Kaybedip de mesela makineyi yumruklayan falan insan görmedik. Bunu ne kadar yapabiliyorum en fazla? %30 yapabiliyorum. Prestijim düşüyormuş. Yani şu an tam ortada tutuyorum ki sıkıntı olmasın diye. Şuradan bir paramızı tekrar alalım. Zaten dükkanı kapadık. Artık gelen olmayacak. Şurayı da kapatalım. Dayı içinden geçti. Şimdi o şeyi aldığımız yer şurada ileride sağdaydı diye hatırlıyorum. Sosisli yiyebileceğimiz yeri görmüyorum bu arada. Burada hem kayıt yeri de varmış. Haritada gözüküyor. Nerede kayıt yeri? Ha, telefon şurada. Telefonu gördüğümüz anda kaydedebiliyoruz. Abicim ne kadar şimdi sende makineler, bana bir göster bakayım. Kasiyer masasına bir daha gerek yok. Slotlar dediği yani bir şu var. 7500 bir de 7550 var. Ne? Aralarında bir fark yok ki. Ha, bunun şu yukarısı yuvarlak gibi. 7650 var. Aralarında ne fark var anlamadım. Blackjack masamız o 10.000'miş. Burada rulet diyor. Bu arada blackjack masasını alırsak oraya bir çalışan koymam lazım. Kendim yapamam ki. Blackjack bilemedim blackjack olayını. Ama bir tane slot alabiliyoruz galiba. Bence bir slot makinesi daha alalım. Aynısından alalım. Görüntüsü bozulmasın. Ver abi. Bunu da yarın olmadı şey yaparız. Hayır hayır açma ya. Abi ne yaptın? İptal. Heh, kapattı. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Nerede evimiz? Haritayı da Allah çarptım. Ha, harita açıkken gidebiliyorum. Ha, evimiz şu. Tamam. Şu sağdan şöyle gideceğiz. Araç çok güzel yaylanıyor böyle. Ama sesi kötü ya. Özellikle böyle yüksek sürat giderken çok uğultu yapıyor. Şah geldik. Bizim fakirhane. Ha, üstünde zaten ev göstergesi varmış. Buradan giriyoruz. Şurası bizim ev. Kapıyı kapatalım. Şimdi bakalım. Evet. Uyku, uyumak. Kaçta kaldıracak bizi? 7.30. Toplam kar eksi 27. <laughs> Evet, bu bayağı bir giderimiz olmuş. Yani suyu çok güzel halledebiliyoruz da yemek olayına Bir bakmamız lazım ya. Dolapta var mı? Dolabı açamıyoruz. Evet. Burada videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar ilk bölümlük bu kadar olsun. O yanımızda da hemen kilise var. Bu oyunun devamını çekeceğim. Umarım sizler beğenirsiniz. Yani ben bu oyunu birazcık görmek istiyorum açıkçası. Neler olacak sonrasında. Çünkü bak pizzacı yerleri gösteriyormuş. Tamam. Oralara da gidip yemek yeriz. Neler geleceğini merak ediyorum. Hani sonrasında nasıl bir gelişme olacak. Ya bir iki bölüm daha çekip duruma bakarız. Oyun bitmezse belki daha fazla bölüm gelir. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.